Sana söyleyecek sözlerim vardı. İnan biraz önce dam Seni görünce heyecan sardı. Yanana gelince unuttu verdim. Seni görünce heyecan sardı. Yanana gelince verdim Sana neler neler anlatacaktım Önce gözlerini kapayacaktım Seni görür görmez sarılacaktım Yanına gelince unuttu verdim. Sana neler neler anlatacaktım. Önce gözlerini çaktım seni görür gelmez sarılacaktım yanına gelince unuttu verdim yanına gelince unuttu